Arkadaşlar bugün sizlere uzun süredir kullandığım mini speaker göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu aldığımda on beş T L'ye almıştım. Çok memnun kaldım. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş tanıtımına geçelim. Arkadaşlar bu mini speaker'ımızla burasında bir adet açma kapama tuşu bulunuyor. Arkadaşlar açtığımızda burada güzel bir rengarenk, e, se-, e, ışıkları yanıyor arkadaşlar. Şimdi burasında bir adet S D kart yeri var arkadaşlar. S D kartımızı böyle koyup çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. S D kartımız güzel bir şekilde çalıyor. Arkadaşlar burada bir adet U S B flash bellek girişi var. Arkadaşlar flash belleğimizi de bu şekilde takıp çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada ses açma, bakın arkadaşlar böyle yapınca hafiften bastırınca ses kısma, bu tarafa ses açma, ortaya basınca şarkıyı durdurma arkadaşlar. Sağa basınca bir sonraki şarkı, sola gittirince bir önceki şarkıyı açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ses bombamızın altında iki adet vidalar bulunuyor. Ses bombamızın sesi çok yüksek arkadaşlar. Eğer isterseniz size daha büyüğünü de getirip videosunu çekip atabilirim arkadaşlar YouTube'a eğer isterseniz. Şurada bir adet şarj girişi bulunuyor. Arkadaşlar bu şarj girişinde ses bombanızı alınca sizin yanınızda da vereceklerdir. Ama o şarj, o şarj aletini kullanmamanızı sö-, tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar o şarj aleti, e, genellikle pilinizi bozar arkadaşlar. Ses bombamız çok güçlü bir sese sahip. YouTube'da telif hakları olduğu için bu, e, o sesleri kullanamayacağız yani. Arkadaşlar şarkı açamayacağım bu videomda. Arkadaşlar böyle bir ses bombamız. Ben bunu iki senedir kullanıyorum. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir ses bombası. Daha çok böyle tanıtım videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı, halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz dislike atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada kuzenim Yusuf'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Aşağıya kanalın ismini yazacağım.